İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız R D R DEEP Pro. Cihazımız bu şekilde dört potlu, pilli, aynı zamanda büyük bir şaft var. Cihazımızın üzerindeki başlık otuz ikilik bir başlıktır. Cihazımızın yanında sıfır G P pinpointer arkadaşlar hediyedir, bilginiz olsun. Cihazı kısaca anlatmak gerekirse şurası cihazımızın on off tuşudur. Açtıktan sonra geri kalan çevirme potu ise cihazımızın sesini açar. Şurası hassasiyettir. Bunu maksimum seviyelere getirip biraz kıstığınız zaman en rahat çalışacağı ayarıdır. Ve arazinin durumuna göre siz yükseltip kapatırsınız. Rahat çalışabileceğiniz bölümde kullanırsınız. Şurası irondur. Bunu yükselttiğiniz zaman cihaz demiri kapatır. E, komple kapattığınız zaman, sıfıra tuttuğunuz zaman da cihaz demiri de görür ama ayrım yapar. Bunu çok fazla açmayın çünkü açtığınız zaman dik çapraz gelen paralarda kırma yapabilir, bilginiz olsun. E, şu manueli aldığınız zaman şu potu kullanıyorsunuz. Toprağı pompalıyorsunuz. Toprak ayarı yapıyorsunuz. Auto'yu aldığınızda bu devre dışı oluyor. Otomatik toprak ayarı olmuş oluyor. Ton bir ve ton iki. Türkiye'nin her yerine kapı ödeme göndeririz arkadaşlar. İstediğiniz marka modeller varsa eğer bizlere ulaşabilirsiniz. Takas teklifleri değerlendirilir. Aynı zamanda sıfır ikinci el birçok marka modeller mevcuttur. En çok kaliteli ve piyasada en çok giden ağırlıklı tercih edilen markalar elimde mevcuttur. Telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz.